İç bunaltısı, iç sıkıntısı yaşayan insanların selamete çıkmak için okuduğu sure hangisidir?
Elham.
Elham değil.
Elham.
Böyle bir rahatlama adına okurlar.
Ha, bilmiyorum onu. Ben Elham okuyorum. Üç kulhuvallah bir Elham okuyorum.
Ben hiç tahsilim olmadı ki okuma yazma da bilmiyorum.
Sureyi biliriz ama.
Bilemem.
İnşirah suresi baba.
İnşirah olabilir.
Evet. Bir okuyabilir miyiz?
Ama- Bilmiyorum.
Var mı ezberimizde?
Türkçesini az çok biliyorum ama.
Bir şey de unuttum ama.
Ne diyor kısacası? Mealinde.
Peygamber Efendimizin bunaltısından sonra Peygamber Efendimiz'e inen bir ayet. Diyor ki sen diyor gönlünü ferah tut diyor. Biz sen diyor darlıktan sıkıntıdan çıkarttık diyor.
Evet.
Allah- Aynen öyle diyor abi.
Selamete erdireceğiz diyor. Teşekkür ederiz.
Siz de Allah'ın selameti üzerinize olsun inşallah. Görüşmek üzere. Arapçasını bilemedik kusura bakma ama Türkçesini bildik en azından.
İşrak Suresi.
İnşirah suresi.
İşrak Suresi.
Evet.
Evet.
Bir okuyalım abi.
Hangisi? Hangisi? Hangisi?